Merhaba sevgili dostlar, Osman Abi TV'den herkese selamlar, sevgiler, günaydınlar. Malumunuz, bildiğiniz üzere dünyanın birçok yerine Türkiye'ye olduğu gibi bahar geldi. Bu karantina günlerinde, bu sıkıcı karantina günlerimizi biraz olsun neşeli hale getirebilmek için birçok mağazada, Türkiye'de 1 milyoncu mağazalarında böyle fideler satılmaya başlandı. 2 lira tanesi. Ben gördüğünüz üzere 2 domates, 2 biber fidesi aldım. Bir de annemin burada şöyle göstereyim. Bu 3 litrelik pet şişede filizlendirmiş olduğu elma çekirdekleri var. Onları da oraya ektim. Sizlere de böyle bu sıkıcı karantina günlerinde bir uğraş çıksın istiyorsanız siz de bu şekilde fideler alıp ekebilirsiniz balkonunuzda. Benim gibi bu saksı yöntemini kullanarak. Bu saksı yöntemini annemden öğrendim, sağ olsun. Çok işime yaradı gördüğünüz gibi. Bize de elimizde olan bu 5 litrelik pet şişelerden faydalanarak bu saksıları bana yaptı.
Kendisine tekrardan buradan teşekkür ediyorum. Fidelerimiz bu şekilde. Saksılarımızda gördüğünüz gibi gayet orijinal. Su taşma sorunu yok. Alttan su kaçırma, akma sorunu yok. Sizlere de bunu tavsiye ederim sevgili dostlar. Çünkü bu da güzel bir uğraştır. En azından baharın gelmesiyle birlikte yetiştireceğiniz bu fideler size üretim aşkını aşılar ve kendi ürününüzü nasıl aldığınızı öğrenmiş olursunuz bu fidelerin gelişme aşamasında. Ben hemen her sene son 4 senedir, 5 senedir hemen hemen her sene böyle bir 2 domates veya 3 domates, 3 biber, 2 domates, 2 biber alıyorum ve gayet de hoş oluyor. Umarım birilerine faydalı olur bu video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.